Ya Rabbi min tu min huzûra dayika, tu min huzûra miletê mazlûm, fedîkar û rûsar dernexînî. Randa da, Akçakale'de de, Suruç'ta da, Aligor'da da, bütün Urfa'da öyle bir performans ortaya koyacağız ki Hazreti İbrahim'in Nemrud'a karşı direnişi, Hazreti Eyüp'ün sabrı. Metanetli, vakur, kararlı bir duruş. Bizim mutluluğumuzdan bir başkasının üzülmesine dahi izin vermeyeceğiz. Maya we, ji bona piştgiriya we, destê kedê, destê herî paqij. İnşallah bi îzn û qeweta Xweda em ê li huzûra we rûsar û fedîkar dernekevin. Hiçbir kimsenin, hiçbir kimseye çakıl taşı dahi atmadığı bir atmosferi arzuluyoruz.
İnşallah milletimiz ne karar verirse versin başımızın üzerinde yeri var. Kolaylıklar diliyorum. Zor bir süreç. <coughs> İnşallah güzel olacak her şey diyelim.